Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda soru cevap videoları ve test linkleri paylaşıyoruz. İzleyip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kültürel özelliklerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bölgeden bölgeye farklılık gösterir. B. Giyim tarzı, mimarı, yemek çeşitleri kültürün parçalarıdır. C. Kültürel özellikler birbirinden etkilenebilir. D. Kültürel özellikler zamanla değişime uğramaz. Doğru cevap D şıkkı. İllerimizle tarihi ve turistik yerlerimiz eşleştirilmiştir. Hangi eşleştirme yanlıştır? A. Trabzon Sümela Manastırı. B. İzmir Efes Antik Kenti. C. İstanbul Ayasofya Müzesi. D. Erzurum Peri Bacaları. Doğru cevap D şıkkı. Elverişli iklime sahip deniz kıyılarında, düz alanlarda, tarımsal üretimi fazla olan yerlerde, ulaşımı, sanayisi ve ticareti gelişmiş yerlerde nüfus yoğundur. Buna göre, aşağıdaki bölgelerden hangisinin nüfus yoğunluğu diğerlerine göre daha azdır? A. Doğu Anadolu bölgesi. B. Ege bölgesi. C. İç Anadolu bölgesi. D. Karadeniz bölgesi. Doğru cevap A şıkkı.
Bir şehrin göç almasında ve nüfusunun artmasında aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? A. Sanayinin gelişmiş olması. B. Dağlık ve engebeli olması. C. Turizmin gelişmiş olması. D. Uygun iklim koşullarına sahip olması. Doğru cevap B şıkkı. Atatürk'e göre herkes istediği dine inanabilmeli ve inancının gereklerini serbestçe yerine getirebilmeliydi. Hiç kimse düşünce ve inançlarından dolayı ayrımcılığa uğramamalıydı. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün bu düşüncelerinin gerçekleşmesini amaçlayan ilkedir? A. Cumhuriyetçilik. B. Laiklik. C. Milliyetçilik. D. Devletçilik. Doğru cevap B şıkkı. İklim şartları ve yer şekillerinin uygun olduğu, ulaşım ağı ile iş imkanlarının geliştiği yerlerde nüfus yoğunluğu yüksektir. Buna göre, aşağıdaki bölgelerimizin hangisinde nüfus yoğunluğu daha yüksektir? A. İç Anadolu bölgesi. B. Karadeniz bölgesi. C. Marmara bölgesi. D. Güneydoğu Anadolu bölgesi. Doğru cevap C şıkkı. İklim, etkili olduğu yörede aşağıdaki özelliklerden hangisini en az etkiler? A. Yetiştirilen tarım ürünlerini. B. Çıkarılan yeraltı kaynaklarını. C. Halkın giyim biçimini. D. Evlerin yapı malzemelerini.
Doğru cevap B şıkkı. Bir fiziki haritada kahverengi rengin fazlaca kullanılması o bölgenin hangi özelliğini gösterir? A. Karasal iklim tipinin görüldüğünü. B. Ortalama yükseltisinin fazla olduğunu. C. Tarımsal faaliyetlerin yapıldığını. D. Orman örtüsünün zayıf olduğunu. Doğru cevap B şıkkı. Arazide, çevrelerine göre daha alçakta bulunan düzlüklere ne ad verilir? A. Plato. B. Ova. C. Çayır. D. Vadi. Doğru cevap B şıkkı. Türkiye fiziki haritasını inceleyen bir öğrenci aşağıdakilerden hangisiyle ilgili çıkarım yapamaz? A. Denizlerin konumuyla. B. Dağların uzanış yönüyle. C. Nüfus hareketleriyle. D. Akarsuların dağılışıyla. Doğru cevap C şıkkı.
Rol, bir işte bir kişinin üzerine düşen görevdir. İnsanların konumları gereği grup ya da kurum içinde bazı roller üstlenirler. Verilen tanıma göre aşağıdakilerden hangisi role örnek olamaz? A. Kardeş. B. Aile. C. Sınıf başkanlığı. D. Kaleci. Sizin sorunuz. Doğru cevabı biliyorsanız yoruma yazınız. Sevgili öğrenci ve öğretmenlerimiz, sizin de eğitici ve öğretici videolarınız varsa kanalımızda yayınlamaktan mutluluk duyarız. İletişim adresimiz açıklama bölümündedir. Kanalımıza abone olarak destek verebilir. Bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.